Merhabalar, Oktay Sahbaz Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngiltere'deki eğitim sistemine daha yakından, daha detaylı bir şekilde bir bakış yapacağız. Bununla beraber özellikle uyum konusunda sistemin neler yapabileceği konusunda hazırladığımız sunumu sizinle paylaşacağız. Bildiğiniz gibi Birleşik Krallık 4 ülkeden oluşuyor. İngiltere, Kuzey İrlanda, Galler ve İskoçya. 4 ülkenin hepsinde 5 aşamalı bir eğitim sistemi uygulanıyor. Bunlar sırasıyla Early Years, yani okul öncesi dediğimiz eğitim, ilkokul, primary, secondary, ortaokul, further education, ileri eğitim, daha çok kolej veya sixth form diyebileceğimiz eğitim ve higher education, yani üniversite eğitimi oluyor. Yasalara göre zorunlu eğitim 5 yaşında, ki Kuzey İrlanda'da bu 4 oluyor, yaşından 16 yaşına kadar devam ediyor. İngiltere'de zorunlu eğitim veya mesleki eğitim son dönemlerde bir değişiklik ile 1 Eylül 1997'de doğanlar için 18 yaşına kadar yükseltildi. Zorunlu eğitim yaşına gelene kadar aileler isterlerse çocuklarını kreş eğitimi aldırabiliyorlar. Ücretli olan bu eğitim için çalışan aileler devletten belli bir sosyal yardım ve fon alma hakkına sahipler. Zorunlu eğitim yaşı geldiklerinde ise aileler istediklerine göre çocuklarını uygun oldukları okullara kaydedebiliyorlar. Bu konuda bilinmesi gereken nokta çocuğunuzun gidebileceği okulun evinize yakınlığı ve kardeş kriterine göre seçiliyor olmasını bilebilmek. Eğer okula göndermek istemiyorsanız home education, yani evde eğitim tercihini yapabiliyorsunuz. Bu durumda aile çocuğunun eğitim sorumluluğunu alıp bunu Local Education Authority, yani bölge eğitim müdürlüğüne bildirebiliyor. Müdürlük bu seçeneği seçen ailelere bazı derslerde eve yardımcı öğretmen gönderebiliyor. Bu tür eğitimler daha çok çocukları uzun dönem sağlık sorunları yaşayan aileler tarafından tercih edilebiliyor. İngiltere'de eğitim 1988'de hayata geçirilen ulusal müfredat aracılığıyla veriliyor. Yani National Curriculum. İngiltere'deki tüm devlet okulları ulusal müfredatı takip etmek zorunda. Özel okullar, akademi okulları ya da free schools dediğimiz okul modelleri bunu takip etmek zorunda değiller. Deyim yerinde ise çocuklar eğitimin her döneminde ulusal müfredatın bir ana seviyesi, yani key stage olarak bilinen bir bölümünü görmekle yükümlü. Gelin bu key stage'lere ya da ana temalara beraber bakalım. Key Stage 1, yani resepsiyon sınıfı ve ikinci sınıf arası olan bölüme tekabül ediyor. Yaşları daha çok 5 ve 7 arası çocuklar için olan bu bölümde çocuklar ikinci sınıfa geldiklerinde yaptıkları bir sınavla bu bölümü tamamlamış oluyorlar. Sınav ilerisi için bir değerlendirme taşımıyor. Sadece çocuğun temel okuma ve yazma eğitimini aldığını gösteren bir sınav bu.
Key Stage 2, yani 3. sınıftan, ilkokul 3. sınıftan 6. sınıfa kadar olan bölüm. Bu süreçte 8 yaşında başlıyor ve 11 yaşında 6. sınıfta sats sınavlarının yapılmasıyla tamamlanıyor. Sats sınavlarından alınan puanlar yine gelecek için bir değerlendirme olarak görülmüyor. Fakat çocuklarınız ortaokula gittiğinde alabilecekleri yardım ve girebilecekleri sats dedikleri gruplanma konusunda yardımcı olabiliyor. Okuma yazma, matematik bölümlerinden sınav yapan çocuklar ortalama olarak bilinen 100 puanını almaları bekleniliyor. 100 puanına ulaşan bir çocuk İngiltere'de olması gereken seviyede olarak görülüyor. 99 aldığında ise bu seviyenin altında oluyor. Yine 100'ün üstünde puan aldığında ise bu seviyenin üstünde ya da çok üstünde olarak puanlama sistemine geçiyor. Ortaokul iki tane Key Stage'den oluşuyor. Bunlardan bir tanesi Key Stage 3, diğeri ise Key Stage 4. Key Stage 3 7. ve 9. sınıflar arası oluyor. Bu süreç 12 ve 14 yaş arası çocuklar tamamlıyor. Bu dönem için resmi bir sınav şu anki ulusal müfredatta yok. Bu dönemin sonunda, yani 9. sınıfında ki bazen okullarda 8. sınıfta çocuklar 10. ve 11. sınıfta yapacakları dersleri seçiyorlar. Bu anlamda tabii ki temel dersler bu anlamda seçme derslerin içinde yok. Bu dersler İngilizce, matematik, fen dersi oluyor. Bunun dışında çocukların yapmak istedikleri ders onların yeteneklerine ve ilgisine göre seçebiliyorlar. Key Stage 4, yani 10. ve 11. sınıf. Bu süreç 15 ve 16 yaş arası tamamlanıp İngiltere'deki eğitim sistemi açısından büyük önem taşıyor. Bu sürecin, yani 11. sınıfın sonunda çocuklar GCSE, yani General Certificate of Secondary Education sınavını yapıyor. Yani buna bir nevi ortaokulu bitirme sınavı dememiz bu anlamda yanlış olmaz. Bu sınav sonuçlarına göre çocuklar ilerisi için, yani 16-18 yaş arası alabilecekleri eğitimi belirliyorlar. Çocuklar bu dönemde isterlerse akademik olarak bilinen A-Level derslerini ya da daha çok mesleki olarak bilinen BTEC derslerini görebiliyor. Kolej ya da 6. sınıf, ki İngilizcesi bunun Sixth Form olarak bilinen dönem ise Key Stage 5 aşamasını oluşturuyor. Bu süreç daha çok 16 ve 18 yaş arası eğitim alan çocuklardan oluşuyor. Bu dönemde öğrenciler daha biraz önce de söylediğimiz gibi isterlerse akademik olarak bilinen A-Level derslerini yapabiliyor ki bu yaklaşık 40-45 tane dersten oluşuyor bu seçenek. Ya da yine BTEC olarak bilinen mesleki kursları yapabiliyor. Örnek olarak elektrikçi, tesisatçı, inşaat, bilgisayar gibi konularda mesleki eğitim alabiliyor. İki kurs modeli de sizleri üniversiteye gitmenize hak verebiliyor. Yani hem BTEC yaparak hem de A-Level yaparak aslında üniversiteye gidebiliyorsunuz. A-Level yapan öğrenciler akademik olarak daha fazla bir derinliğe kapsadıkları için daha prestijli ve daha önemli kurslar görme konusunda daha avantajlı olabiliyorlar. BTEC gibi mesleki kurs yapan öğrenciler bu eğitim sonunda isterlerse çalışma hayatına girebiliyorlar ama isterlerse de üniversiteye gidip aldıkları eğitim, mesleki eğitim konusunda daha fazla deneyim ve bilgi sahibine ulaşabiliyorlar.
Okul ücretleri. Zorunlu eğitim İngiltere'de yaşayan ve burada ikamet etmekte olan herkes için ücretsiz bir şekilde verilmekte. Eğitim paralı halde geldiği süreç daha çok üniversite döneminde başlıyor. Yani daha çok üniversite ile beraber aslında aileler bu konuda üniversite eğitim konusunda para harcamaya başlıyorlar dememiz yanlış olmaz. Üniversite yıllık harçları İngiliz vatandaşı ya da Avrupa Birliği ülkesi vatandaşı olan öğrenciler için yıllık 6000 ile 9250 pound parası arasında değişebiliyor. Bunun dışındaki kalan öğrenciler, yani Avrupa Birliği'nde dışından gelen öğrenciler ya da diyelim ki Türkiye gibi gelen ülkelerden gelen öğrenciler 15.000 pound ile 25.000 pound yıllık üniversite harcı ödemesi yapabiliyorlar. Yine İngiliz vatandaşı ya da Avrupa Birliği ülkesi vatandaşı öğrenciler bu ücreti ödemek için bölge eğitim müdürlüklerine başvuru yapıp student loans dedikleri öğrenci borcunu alıp bu anlamda okul masraflarını, üniversite masraflarını karşılayabiliyorlar. Bu borç daha sonra öğrenci meslek hayatına atandığında ve 21 bin pound'dan daha fazla yıllık maaş aldığında maaşından kesilmeye başlıyor. Uyum ve adaptasyon. Tarihi göçmenlerle ve göçler dolu İngiltere'deki eğitim sistemi özellikle uyum konusunda ve adaptasyon konusunda fazlasıyla alışkın. Bizim ülkemizin aksine her türlü ırktan, dil ve dinden gelen çocuklar bu süreci çok hızlı tamamlayıp okula daha çabuk adapte olup ve okulun eğitim sisteminden bu anlamda daha hızlı bir şekilde faydalanabiliyorlar. Bunu oluşturan en temel özelliklerden bir tanesi Birleşik Krallık'ta ya da İngiltere'deki tüm okullarda EAL ya da EMAC olarak bilinen ve daha çok başka ülkelerden gelen ve dil konusunda zorluk çeken öğrencilere yardımcı olan bölümlerden oluşuyor. Bu bünyede ya da EAL ya da EMAC bölümünde çalışan öğretmenler tamamen bu anlamda deneyimli öğretmenler ve İngilizce bilmeyen çocuklara bu konuda yardımcı olma konusunda uzman olarak bilinen kişiler diyebiliriz. Bunun dışında da öğretmen stajlarının bir parçası olarak bu tür öğrencileriyle nasıl ilgilenmeleri konusunda eğitim alıp öğretmenler hazırlanıyor. Yani üniversitedeki öğretim ya da öğretmenlik eğitiminin bir parçası aslında tam da başka ülkeden gelen çocuklara ya da başka din, dil ve ırktan olan çocuklara nasıl yardımcı olabileceği konusunda stajın bir parçası olarak bu anlamda kendini gösteriyor. Bu dönemde aslında dikkat edilmesi gereken şey çocuğun ailesi tarafından desteklenmesi ve daha fazla değişime gidilmemesi. Bazı aileler bu anlamda İngiltere'ye ilk geldiklerinde sürekli ev değiştirebiliyor ve bu ev değiştirmeyle beraber sürekli okul değiştirebiliyorlar. Aslında bu ülkeye yeni gelen bir aile için en az yapılması gereken bir şey olarak altını çizmek istiyorum bu anlamda. Ayrıca ailenin de tabii ki dili daha erken bir şekilde kavraması, dili öğrenmesi ve çocuğuna bu anlamda hem pozitif bir rol model olması hem de çocuğun eğitimi konusunda daha aktif bir hale gelmesi bu anlamda önemli etkenlerden bir tanesi.
Bu dönemi hızlandıracak olan ise çocuğun yine okul içinde sadece okulu akademik bir bina olarak görmemesi ama bunun dışında da okuldaki diğer yapılan kültürel ya da sportif etkinliklere katılması. Tabii bu anlamda ailenin teşvik etmesi, bu anlamda çocuğuyla bunu konuşması ve çocuğunu bunlara katılması konusunda destek vermesi önemli olacaktır. Ailenin bu ortamdaki diğer velilerle de aynı zamanda ilişki kurması, okula giderek diğer velileri tanıması, onlarla bir ilişki kurması ve bu anlamda bir toplumun parçası olması yine çocuğun adaptasyonu konusunda önemli olacak etkenlerden bir tanesi. Son olarak daha büyük yaşta gelen çocuklar için bunların birçoğu geçerlidir. Fakat daha kalıcı ilişkiler ve daha çabuk adaptasyon konusunda çocuğun yaşı çok önemlidir. İngiltere'ye ne kadar erken yaşta bir çocuk gelirse adaptasyon konusunda bu anlamda daha hızlı ilerleyecektir. Ne kadar geç yaşta gelirse, özellikle 16 yaşından sonra gelen çocuklar bu anlamda daha fazla sorun ve sıkıntı yaşayacaktır. Ve bu anlamda bazen bir düşüş gösterip daha sonra bir ilerleme gösterebileceklerdir. Özellikle kendi deneyimden yola çıkaracak olursak 10 yaşında bu ülkeye gelen biri olarak bunun direkt görenlerden ve direkt kişisel anlamda da tecrübe edinen biri olarak bu bilgileri sizinle paylaşmayı doğru buluyorum.